Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson ve yanında Ice Cream Rod var arkadaşlar. Neden var diye sorarsanız Hello Neighbor Wilson arkadaşlar biliyorsunuz bazı görevler yapmıştı. Hatta yani görevlerden kastım bazı meslekleri yapmıştık arkadaşlar. Araba park etme görevlisi falan olduk ama e, çaktırmadan arkadaşlar yakalandık. Neden? Çünkü Wilson'ın ehliyeti yok arkadaşlar. Rod da kendisi şu anda e, bana ders vermek için şu anda bir parkura geldik ve buradaki parkur iki tane görevimiz var arkadaşlar. İki parkuru geçtikten sonra ehliyet almaya hak kazanacağız. İnşallah bunu başarabileceğiz. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şu andaki en zor parkur burası arkadaşlar. Bu parkuru yaparsak Rod da beni izleyecek arkadaşlar. İki tane e, arabayı vurma hakkım var. İki taneden başka vurursam ayva yedik. Şimdi buralara kaza yapmadan burayı Ee, bitirmemiz lazım arkadaşlar. Görevimiz bu. Rod, ben araba sürmesini biliyorum da ehliyetim yokmuş ama ya. Vallahi e, oğlum bu parkur kolay. Bayağı büyük bir parkur. Ee, şuradan bir dönersek. Aa, bir dakika, gittikçe zorlaşıyor galiba. Şuradan da yavaşla yavaşla. Sakin olalım. Rod e, öğretmenim, Rod öğretmenim, siz bana bugün inşallah ehliyeti vereceksiniz. Burada ne diyor? Now reverse diyor. Aa. Bir saniye, reverse diyor arkadaşlar. Oradan ters diyor. Yani şimdi bizim buraya ters mi girmemiz lazım acaba? Bir dakika. He, şöyle gideceğiz. Bak şöyle girdik arkadaşlar. Şimdi buradan bir de geri geri gitmesi var. Tamam mı? Şimdi bir de geri geri gitmesi var. Oradan U atıp bir de en başa geri geleceğiz. En başa geri geleceğiz. Gel geri, gel geri. Gel hocam, gel hocam. Topla gel, topla gel. Oğlum geri geri sürmek çok zor ya. Oğlum geri geri oradan bir de o şey yapacağız arkadaşlar. Yuvarlak çizeceğiz. Yuvarlak çizeceğiz. Tamam. Haydi oğlum Wilson. Haydi oğlum Wilson. Şimdi şuradan gel bakalım. Aslında gerçekçi olsun diye şöyle sürmemiz lazım arkadaşlar ama arkamı göremiyorum. Aynalar çalışmıyor ki. Aynalar çalışsaydı öyle sürerdik. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şuradan bir dönüş, dönüşümüzü yapalım. Şuradan bir dönüşümüzü yapalım. Dön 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 dön. Anam anam, hiç kaza yapmamam lazım. İki tane kaza yapma hakkım var ama sıkıntı yok. Ee, şimdi bir de geri geri e, bu parkurun en başına gideceğiz. Ve aa, bir dakika, araba araba spin atıyor. Araba çok sıkıntılı. Araba çok sıkıntılı. O okun olduğu yere kadar geri geri gitmemiz lazım. Oğlum bu araba niye? Allah! Vurdum bir kere. Vallahi vurduk bir kere arkadaşlar. Bir kere daha vurursam e, kalırım, başa döneriz. Başa döneriz. Hiç vurmamam lazım. Oğlum araba pati çektiği için böyle oluyor. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım hocam ya? Rod öğretmenim neden böyle yapıyorsunuz ki? Geldim geriye, geldim geriye şimdi. Bir daha gel geriye, gel geri. Şimdi şuradan, buradan, buradan sonrasına arkadaşlar dümdüz gideceğiz şimdi. Dümdüz gideceğiz. Dön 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 dön. Tamam. Buradan sonrası böyle düz gitmek daha kolay ya. Bir kere daha vurursam arkadaşlar başka hakkım hiç kalmıyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Zaten bitti sayılır.
Bitti sayılır. Şuradan da döndük mü? Oh be. Oh be, başardık arkadaşlar. Rod öğretmenim. Rod öğretmenim, bu parkuru geçtiğimi düşünüyorum. Ne diyorsunuz? He? Öğretmenim başarılı mıyım? Dur bakayım arabaya zarar gelmiş mi? Öğretmenim, canım öğretmenim, arabada şuraya bir vurduk ama. Vallahi sağlam ha. Vallahi sağlam. Bir gram çizik bile yok. Öğretmenim geçtim değil mi? Vallahi geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci parkura gideceğiz ama ikinci parkurumuz arkadaşlar normal bir parkur değil. Ee, orada gerçekten şehire çıkıyoruz. Şehirde ee, trafiğin içinde arabamızı süreceğiz. Şimdi bu arabayla da bir yandan gidelim. Ee, şehrin içinde arabamızı süreceğiz ve daha sonra da sürdükten sonra arabamızı park etmemiz gerekiyor. Ve park, park görevimizi yaptıktan sonra inşallah ehliyet almamızı ee, başarıyla sağlayacağız arkadaşlar. Yani bakalım ehliyetsiz de e, park görevi yapamıyoruz yani. O yüzden ehliyetimizi almamız lazım. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Şehirdeki e, sürücü kursuna gidiyoruz. Sürücü kursu inşallah bizi e, başarıyla ehliyetimizi verecek. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sürücü kursumuza gelmiş bulunmaktayız. Yalnız arabayı da ben sürüyorum ya bir de. Zaten ehliyeti almam lazım. Şimdi arabamızı şuraya bir park edelim. Arabamızı şöyle park edeyim. Mükemmel şoförüm ya. Mükemmel şoförüm. İn bakalım. Şimdi buradaki e, sürücü kursunun arkadaşlar sahibiyle konuşalım. E, şu adam olması lazım. Selamünaleyküm abi. Ben ilk e, görevimi başarıyla tamamladım. E, ikinci görevime geçmek istiyorum. İkinci görevime geç. Ya bir sus, sana bir şey anlatıyorum ya. Bir sus. İlk görevimi geçtim diyorum. Bir kere bir kere e, arabayı dokundurdum ama arabanın gerçekten bir gram bile çizi yok. Vallahi bak, vallahi yok. O yüzden sen de ne yap biliyor musun? E, ikinci göreve kaçayım be. Vallahi ama tamam tamam, ikinci görevi de yaparsan arkadaşlar seni geçiririm dedi. Ama o arabayla yapmasak mı ya? Başka arabayla yapsaydık. Başka arabayla yapsaydık. Neyse bu arabayla devam. Bu araba önden çeker olduğu için arkadaşlar birazcık sıkıntı oluyor. Bak şu adam da sanırım şeye giriyor. Sür Lan arabama çarpma. Ha! Lan o ağzını burnunu kırdım. İn lan aşağı. Sana sana ehliyet ver, vermesinler. İn lan aşağı. İn aşağı. Benim arabama vurdu. Bu vurdu. Vallahi bu vurdu. Seni gel buraya, kaçma lan. Lan kaçma, arabaya vurup bana tuzak kuruyorlar. Bana tuzak kuruyor. Gel buraya. Buraya gel, kaçamazsın benden. Ağzınla burnunu kıracağım. O ehliyeti almam lazımdı benim. Lan arabama zarar verip benim ehliyet almamı engelleyeceksin değil mi lan? Ağzını burnunu kırarım seni. Tek yumrukta böyle canını alırım işte. Tek yumrukta bir tane tekme. Çok sinirlendim ya. Vallahi e, Rod öğretmenim ama bu vurdu ya. Ama vurdu ya. Ben vurmadım ya. Allah Allah. Neyse gidelim öğretmenim, bakayım şu arabanın durumuna bir. Allah Allah. Bakın. Şimdi arabanın haline bakın. Arabanın haline bak. Allah'tan kapısı kopmadı. Allah'tan kapısı kopmadı. Bir bakayım şöyle bir. Bakayım, burası zaten ben vurmuştum, temiz. Bakayım. Tamam tamam, bir şey yok ya. Çok bir şey yok. Ama arabaya vurdular arkadaşlar yani. Ben ne yapayım şu anda? Tamam. Şu anda altmış millik, sıfır nokta altmış millik yani yarım millik arkadaşlar bir e, sürüş görevimiz var. Onu da tamamlayıp inşallah buraya tekrardan geleceğiz. Rod öğretmenim, canım öğretmenim. Şimdi arkadaşlar hiç kaza yapmamamız gerekiyor. Biliyorsunuz e, şehirde ben kaza yapmadan duramıyorum. O yüzden hiç kaza yapmadan şu elli yarım milli bir gidersek var ya, gerçekten çok iyi olacak. Bir dakika, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Buradaki trafik kurallarına uymamız lazım. Trafik kurallarına gerçekten uymamız lazım. Ee, yoksa ne yapacağız? Geçemeyiz arkadaşlar yani. Kırmızı ışıkta geçersek direkt kaldık.
Evet. E, Rod öğretmenim bekliyorum. Bekliyorum gördüğünüz gibi. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Bak bana çarpmayın, kafanızı kırarım. Kafanızı kırarım. Hadi yeşil yan artık ya. Hadi. Aha yeşil yandı. Vallahi yeşil yandı. Öğretmenim bu araba gitmiyor. Bu araba gitmiyor. Tamam gidiyor gidiyor. Sıkıntı yok. Birazcık arkadaşlar yüze çıkmamamız lazım. Yüze çıkmamamız lazım. Şeridimizi de terk etmeyelim. Bakalım bir daha. Sinyal, sinyal verdik şu anda. Dur diyor. Mesela durduk. Sağımıza baktık. Geçtik. Solumuza baktık. Gene kırmızı ışık var. Gene kırmızı ışık var. Şurada da dur. Tamam. Çok yanaşmayalım da vururuz vururuz bak. Çünkü tramvay geçiyor. Metro geçiyor arkadaşlar. Haydi oğlum. Aha. Lan oğlum yeşil yandı sonra sarı yandı. Yürü. Ha, şimdi tekrar yeşil yandı. Allah Allah, nasıl trafik ışığı lan bu? Yürüsenize arkadaşım. Yürüsenize ya. Bir dakika, sakin olalım. Sakin olalım çocuklar. Abi bir saniye, sollamak yasak arkadaşlar. Sollayamayız. Sollayamayız, tamam. Aha sarıda geçtik. Sarıda geçtim. Vallahi kırmızıda geçmedim. Ben e, çıktığımda sarıydı arkadaşlar. O yüzden geçebilirim. O yüzden geçebilirim. Tamam. Yavaşla yavaşla. Sakin olalım. Sakin olalım. Şöyle yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Sakin. Yine kırmızı ışığa yakalandık. Abi sıfır nokta yirmi bir kaldı. Ben bu ehliyeti alacağım ya. Vallahi alacağım ama bir şeyler engelliyor sanki beni. Öğretmenim nasıl sürüyorum ama? Motoru bağırtmayayım mı? Tamam, motoru bağırtmayacağım. Tamam. Evet. İleride de ışık var mı acaba ya? Vallahi ileride de ışık varmış gibi duruyor. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı arkadaş. Aha yeşil yandı. Yeşil yandı. Şu önümdeki e, çöp kamyonu beni çok yavaşlatıyor. Abicim yürür müsün? Heh. Tamam, çöp kamyonu beni çok yavaşlatıyor. Sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok. Gene mi kırmızı? Allah'ım gene kırmızı yakalandım. İki, de, iki adım atıyorum gene kırmızı. İki adım atıyorum gene kırmızı arkadaşlar. Geldik sayılır bu arada. Ee, inşallah şu çöp kamyonu da sola döner de e, hallederiz ya. Vallahi hallederiz. Haydi bakalım son e, kırmızı ışığımız. Son kırmızı ışığımız. Evet. Evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi öğretmenim e, ben burada bir kere vursam direkt kalırım değil mi? Tamam anladım. O yüzden vurmamam lazım. O yüzden bekleyeceğiz. Sabır. Sabır. Haydi lan. Heh yeşil yandı. Vallahi yeşil yandı. Yürü yürü çöp kamyonu, yürür müsün? Abi bu çöp kamyonunu benim geçmem lazım bir şekilde. Ama ee, neyse. Sürücü kursundayız arkadaşlar. Mecbur ehliyeti alana kadar hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. Buradan ben sola döneceğim. Sinyalimi verdim hocam. Sinyalimi verdim. Lan dur lan, yanlışlıkla şey açtım. Tamam radyo açtık. Şuradan dönüyorum. Döndüm. Döndüm. Buradan sağa dönüyorum. Sağ sinyalimi verdim. Sağ sinyalimi verdim. Buradan da döndük mü? Oo, otobüslerin olduğu yere geldik arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Ne diyor? Aha son görevimiz arkadaşlar. Buraya geri geri park et diyor. Son görevimiz. Vallahi otobüs de var arkadaşlar. Şimdi bu arabaya birazcık ters oldu buraya park etmek ama. Neyse şöyle birazcık genişten alırsak. Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle.
Öğretmenim bir saniye. Şöyle de yaptık mı? Öğretmenim. Öğretmenim. Tamam, geçtik mi? Vallahi geçtik arkadaşlar. Vallahi geçtik. İşte bu kadar. Ehliyetimi aldım. Teşekkür ederim Rod öğretmenim. Canım benim. İyi sarıl bir kere sarılayım. <laughs> Güzeldi arkadaşlar. Evet. Hello Neighbor Wilson'a da şu anda ehliyetimizi almış bulunmaktayız. Gayet güzel görevlerimizi yaptık. Ee, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Her videomu beğenseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha çok Wilson'la ilgili e, gerçek görevler istiyorsanız arkadaşlar, gerçek hayat görevleri yorumlara yazabilirsiniz. E, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.